Talas İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün öne, önderliğinde Talas Belediyesi ortaklığında Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'na sunulan ve Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı tarafından desteklenmeye hak kazanan kamu kurum ve kuruluşların katkısıyla hazırlanan Tarım Anneleri Evleniyor projesi ile mevsimlik tarım işçi ailesinin barınma ve sosyal etkinlik alanlarının artırılması eş finansman desteği verilmesi ve kurumumuzun te- temsili ilzama ve faaliyet belgelerini imzalamaya Belediye Başkan Yardımcısı Koray Kök'ün yetkili kişi olarak belirlenmesi talebinin görüşülmesi.
İlçemize, ilimize şehir dışından geçici tarım işçisi geliyor. İlçemizi ilgilendiren iki köy var. Alaybeyli ve Koçcağız'a geliyor. Alaybeyli ve Koçcağız'a gelen bu işçiler de işte biraz önce şurada yansıda görüldüğü gibi biraz sıkıntılı bir haller var. Biraz değil, bayağı bir sıkıntılı çadırlarda filan. Oğlum, biriken suların kenarlarında. Bunun üzerine Tarım İlçe Müdürlüğü ile birlikte bir proje yapıp Oran'a sunduk. Oran Kalkınma Ajansı bunu kabul etti. Ee, biz de bunları almış olacağız ve dediğim gibi bu iki köye Alaybeyli ile Koçcağız'a yerleştirmiş olacağız. İnsanlar da insan gibi içinde çamaşır makinesi, buzdolabı vesaire de olacak. Ancak bu arada belirtmek istediğim bir şey var. Biz Oran ve Tarım ilçe tarımla görüşmemize, protokolümüze şunu yazıyoruz. Bir ay kullanılacak. Bu diğer kalan zamanda şehir içindeki, yani Talas'ın içindeki parklarımızın kenarına getirip koyacağız. O üstüne de afat ve acil yardım konteyneri diyeceğiz.